Demek ki Risale-i Nur'un sadık talebeleri imanla kabre gireceklerini ve ehli cennet olacaklarını kutsi bir müjde ve kuvvetli bir beşaret bulunduğu gösterilmiştir. Fakat bu pek büyük meseleye ve çok kıymettar işarata tam kuvvet verecek bir delil ister diye beklerdim. Çoktan beri muntazırdım, intizar ediyordum, bekliyordum. Lillahil hamd iki emare birden kalbime geldi. Birinci emare, İmanı tahkiki ilmel yakinden hakkal yakine yakınlaştıkça daha selbedilemeyeceğine ehli keşif ve tahkik hükmetmişler. Yani yukarıda üstad o müjdeyi verirken iki tane sütunun üzerine bina ediyor bu meseleyi. Birincisi bu. İmanı tahkiki ilmel yakinden hakkal yakine yakınlaştıkça daha selbedilemeyeceğine ehli keşif ve tahkik hükmetmişler. Demişler ki sekerat vaktinde şeytan vesvesesiyle ancak akla şüpheler verip tereddüde düşürebilir. En kritik an. Sekerat vaktinde şeytan vesvesesiyle ancak akla şüpheler verip tereddüde düşürebilir. Bu nevi imanı tahkiki ise yalnız akılda durmuyor. Belki hem kalbe, hem ruha, hem sırra, hem öyle letaife manevi duygulara sirayet ediyor, kökleşiyor ki şeytanın eli o yerlere yetişemiyor, öylelerin imanı zevalden mahfuz kalıyor.